Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle frikik çalışması yapacağız. Kalede Mehmet. Frikik çekeceğiz. Toprakla ben çekeceğiz. Şimdi de başlayalım hadi. İlk 5 tane çekeceğiz. 5 taneden en fazla atan kazanıyor.
Beşer beşer şu çizgiden.
Aa, evet arkadaşlar.
Ceza olsun mu?
Bu çizgiden. Bunun dışından.
Aynen. Evet arkadaşlar, 15 sınav ceza. Hadi başlayalım.
Evet arkadaşlar. İlk Muttalip başlıyor. Ben Muttalip'i çekeceğim. Evet arkadaşlar, Mehmet. O kamera çok güzel gözüküyor arkadaşlar. Kameranın güzel gözükmesine bir like.
Evet arkadaşlar, kaleci
Arkadaşlar kalecimiz Ronaldo. Evet kaleci. 3'te 0.
Bu gol.
Evet arkadaşlar, Muttalip bu gol diyor. Evet, Muttalip'i görüş. Bir vurdu kaleye Mehmet. Mehmet çok iyi kaleci arkadaşlar.
Kale süper beyler.
Arkadaşlar Muttalip'in son şutu. Ve 5'te 0. Arkadaşlar ben iddia ediyorum yeneceğim. Bir tane atsam bile belki. Tamam arkadaşlar.
Kale.
Atacağım.
Bravo be kale.
Sağ köşeye atacağım.
Yine kale be. Şöyle toprak reisi gösterelim. Ve son şut. Direkten deniyor.
Son bir şut arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, pardon da son şut geliyor şimdi. Ve berabere kaldık. Şimdi devam edeceğiz 5 0 2'le.
Üçer üçer arkadaşlar.
5 arkadaşlar 5.
Arkadaşlar beşer beşermiş. Üçer üçermiş.
Tamam hadi 3 olsun ya.
Evet arkadaşlar, son olarak üçer üçer. Ortak karar. Ve Muttalip Mehmet.
Aa. Sektirmedi.
Evet. Muttalip 2'de 0 mı geliyor? Evet. 2'de 0.
Muttalip bir sus ya diyor. Muttalip bir sus ya dedi ve dedi ki atacağım dedi. Atamadı.
Ya bu kale nasıl bir kale ya?
Atıyordu. Evet arkadaşlar, kaleci Messi.
1'de 0. Çüş ya. Abi bana ne, saymıyorum bunu.
Arkadaşlar
<laughs> Devam edecek. Toprak 3 penaltı daha atacak şimdi. 2 tane daha vuracak. 2 tane daha atacak Toprak. Hadi kale. Evet arkadaşlar, kale yerine geçiyor.
yeneceğim kesinleşti şimdi.
Evet arkadaşlar, kale bana attı. Şöyle topu göstereyim. Ha. Attım toprağa doğru pas. Toprak koşu. Bir vurdu ve avuta gitti. Ve şimdi 15 şınavımı çekme zamanı. Tut şöyle.
Kamerayı alıyorum. Arkadaşlar, Muttalip düşünceleri nedir?
Ve şansa girdi.
Evet, şansa girmiş. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Evet arkadaşlar, daha Muttalip yaparım diyor. Ve
Ve bugünlük bizden bu kadar. Abone olmayı, yorum atmayı, like atmayı unutmayın. Ve görüşürüz. Bye.
bay bay arkadaşlar. Mehmet. Bay bay.